Arkadaşlar, Tecrübe Emek İster kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz JVC marka TV'lerin uydu ayarlarını yapmak. Öncelikle menü tuşuna basıyoruz. Menü tuşuna bastıktan sonra oklarla sağ tarafa gidip ayarlar kısmına giriyoruz. Burada kanalım kısmına geliyoruz. Kanalım kısmında kanallara geliyoruz. Burada uydu yeniden tarama kısmını seçiyoruz. Burada KGS'ye OK diyoruz. KGS'ye OK dedikten sonra buradan OK deyip içine girip buradan daizek kısmı devre dışıdır. Onu sağ okla etkin yapıyor. OK diyoruz. Sonra geri geliyoruz. Geri geldikten sonra bu kısma geliyoruz. TürkSat devre dışı etkin falan. Oradayken açık kısmına geliyoruz. Burada sağ tuşa bastığımız zaman, şu sağ yönü tuşuna bastığımız zaman bize tarama yapıp yapma ekranına geliyoruz. Burada tarama yapıyoruz. OK dediğimiz zaman bütün kanalları KGS'deki sıralı bir şekilde sistemimize yükleme yapıyor arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Hayırlı akşamlar dileriz.